Lezzet ve konforu bir araya getiren Ata Kültür Kafe'de kısa bir molaya ne dersiniz? Ataşehir'in farklı noktalarında hizmet veren kafelerimizde ister dostlarınızla ister kendinizle baş başa kalabilir, keyifli vakit geçirebilirsiniz.
Tesadüfen geçerken fark ettim. Hoşuma gitti, güler yüzlü hizmet. Çok beğendik burayı. Arkadaşlarımızın ortak buluşma noktası oldu bizim için.
Açıldığı günden itibaren her gün düzenli olarak geliyorum. Personel çok güler yüzlü, her çeşit güzel güzel tatlılar var. Çayı özellikle çok beğeniyorum. Gerçekten fiyatlardan çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz Ataşehir Belediyesi'ne böyle bir hizmet açtığı için bize.
Yeni açıldığında keşfettim. Mekan olarak çok beğendim. Birçok arkadaşıma da tavsiye ediyorum. Buraya geldiğimde kahvemi yudumluyorum, arkadaşlarımla sosyalleşiyorum. Çok güzel bir yer.
Modern dizaynı ile sıcak bir atmosfer sunan kafelerimizde hem çalışmak hem de dinlenmek isteyenlere ideal bir ortam sağlıyoruz. Ataşehir Belediyesi'nin ekonomik kafe konseptinden yola çıkarak tasarladığı kafelerimizde siz de 30 liraya kahve içebilir, uygun fiyatlı ve doyurucu yiyeceklerimizden tadabilirsiniz. Misafirlerinin memnuniyetini her zaman ön planda tutan güler yüzlü ekibimiz kaliteli hizmet sunmak için Ata Kafeler'de sizleri bekliyor.